Ben sana demedim mi lan bu mahallenin abisi biz olacağız diye?
Biz başka bir şey mi söyledik kardeş? Mahalle şimdi abi görsün.
Lan oğlum boş boş konuşmayın. Bizi dövecek, işinizi verecek. Yakacaklar lan sizi.
Kim kaldı ki abi yakacak? Hem Cihat abi demedim yolunuza bakın diye. Bakıyor işte. Mahalleyi boş mu bırakıyor?
Allah abi kafalarına göre. Bir daha bana böyle bir şey yapsınlar namusuma vururum vallahi. Gevşeye bak. Biliyorsa bize sıkaydı oğlum. Ne adama sıkıyor. Aklı sıra bize posta koymaya çalışıyor.
Onun amına koyacağım bak şimdi. Kardeş bu kaşarlar ya orada değillerse? Nerede olacaklar oğlum? Gökhan'ın yanına atmıştır kendini. Aha oradalar oğlum görme. Lan! Hadi!
Amına kodumun oğulları! Lan bu kan yerde kalmaz lan!
Gecem lan!
Amına kodumun gençler!
Oğlum hepinizi sikeceğim lan! Bizle uğraşmak neymiş göreceksiniz.
Lan bunu size ödeteceğim!
İhtiyaçlarını karşılayalım. Gidin söyleyin insanlara. Kime düzenli para dağıtılıyorsa aynı şekilde devam edecek. Savaşın yokluğunu aratmayacağız. Mahalle bizim ilk önceliğimiz.
Öldü dediğimiz adam başka memleketten gelip mahallemizi perişan etti ya abi.
Sami'yi de ona yıkmışlar.
Yıksınlar. Neye yarar? Olan savaşım oldu. Polisin önüne sıktı yavşağı. Allah yardımcısı olsun.
Amin abi.